Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Mayıs 2022. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Arkadaşlar, daha önceki videomuzda sizlere hasat zamanı hasat yaparken bir video paylaşacağımızı söylemiştik. Ama hasat yaparken video çekme imkanımız olmadı. O sebepten dolayı hasattan sonra sizlere bu videoyu çekiyorum. Yumrularımızın gelişimi, nasıl bir verim aldık, onları nasıl değerlendirdik, o konu hakkında olacak. Arkadaşlar şimdi yumrularımızın büyüklüğü genellikle analarımız bu şekilde, anaç yumrularımız. Burada sizlere bir şey paylaşacağım. Ana yumrumuz bu büyüklükteydi arkadaşlar. Yanındaki yavru yumrumuz. Üçüncü yumrumuzun büyüklüğü şu şekildeydi arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi dördüncü yumrularımız da oldu. Dördüncü yumrumuz bu şekildeydi. Beşinci yumrumuz da şu şekildeydi. Küçüktü yani. Veya şimdi 1'e 4, 1'e 5 aldığımızı söyledik. Şimdi bu şekilde büyük olan yumrularımızdan almış olduğumuz verimdi. Şimdi şu büyüklükteki bir yumrudan almış olduğumuz birinci yumrumuz, ikinci yumrumuz, üçüncü yumrumuz ve dördüncü yumrumuz şu şekildeydi arkadaşlar. Küçüktü yani. Şimdi bu yıkanmış olduğu için beyaz görünüyor. Süt daha olgunlaşmamış diye düşünen arkadaşlarımız olabilir. Biz kesinlikle yumrularımız olgunlaşmadan hasatımızı yapmadık. Çiçeklerimiz kesinlikle kurumaya döndü. Kurudu. Hasatımızı ondan sonra yaptık. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi şurada sapımızı görürseniz arkadaşlar, bu sapın kuruması zaten bitkinin bu yumrunun oluştuğu evresini tamamladığı anlamına geliyor. Bakın genellikle kurumuş hep şeylerimiz. Şimdi diğer aşamalara geçelim arkadaşlar. Şimdi biz buradan ben 60 metrekarelik bir alan ekmiştim. Buradan 70 kilo kadar bir yumru elde ettim. Biraz fazla da olabilir. Şimdi 50 kilo kadarını böyle anaç olarak iki gruba ayırdım.
Bunlar birinci yumrularımız. Bunlar ikinci yumrularımız. Üçüncü grup yumrularımı da ben şu şekilde haşla yıkıyorum. Ve şu şekilde haşlayıp kurutuyorum. Diğer aşamada ise şu şekilde toz haline getiriyorum arkadaşlar. Bunları bütün kendim yapıyorum. Yani başka herhangi bir yerden destek almak falan yok. Bir işi yapıyorsan hepsini bütün başıyla sonuna kadar bütün evrelerini bu işin bileceksin arkadaş. Bunu öncelikle üretmeyi öğreneceksin. Sonra sınıflandırıp sonra da değerlendirmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Bunun hiçbir zerresi boşa gitmeyen bir bitki. Yani bitkisinden tutun, yavrusundan tutun, tamamıyla bitki değerli olduğu gibi bütün her şeyle kullanılabilen bir şey. Yani atıl hiçbir şekilde hiçbir şey yoktur. O yüzden birinci sınıf yumruğunuzu oluşturuyorsunuz. Burası 2 numara yumruğunuzu oluşturuyorsunuz. Bunlar ekmelik. Ekmeliklerinizi ayırdıktan sonra kendi ihtiyacınız olan kışlık içecek veya yazın dondurma yapımında kullanabileceğiniz tozunuzu kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani bunu başından sonuna kadar bir kişi kendisinin yapması, kendisinin üretmesi lazım. Yani bunu buradan aldık, bunu buradan tamamladık, bunu şuradan yaptık. Bu başarılı bir üreticilik değildir arkadaşlar. Başarılı olacaksanız bir şeye tamamıyla kendiniz hakim olmalısınız. Ekiminden hasatına, hasatından işlemesine kadar her şeyine hakim olunması gereken bir üretim yapmanız gerekiyor. Bu videomuzda şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir öneriniz olursa mutlaka benimle paylaşabilirsiniz. İletişime de geçebilirsiniz. Yumru talebinde bulunan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar yumru satışı yapmıyoruz kesinlikle. Biz bu işi daha yeni başlangıcıdayız. Daha 100 metrekarelik bir alandayız. Bu yıl 150-200 metrekareye çıkacağız inşallah. Biz bunu kendi kendimize yavaş yavaş büyütmeyi hedefliyoruz ve Hatay'da bu işi daha verimli hale getirmenin uğraşı içerisindeyiz. Yani şu anda biz bunun ticaretini yapmayı düşünmüyoruz. Yani ticaretinden yana değiliz. Ha, biz kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz ve bu işin üretimini artırmak için uğraşıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.